Ece'nin ikramlık çeşitleri. Herkesle paylaşın bu keyfi.
Sana uygun olanı seç. Konserler, sergiler, gösteriler, restoranlar, sinemalar, şehrin ışıklarını takip et. Hepsi senin dünyan. Sınırlı değil. İş dünyası da senin. Fırsatlardan faydalanıp bir adım öne geçebilirsin. Zor değil. E biraz seyahate ne dersin? Gez, gör, keşfet, hayatın keyfini çıkar. Bu dünya senin. Hiçbir yer uzak değil. Şöyle sıra dışı, sana özel, senin için planlanmış, ayrıcalıklı ve sınırsız bir yaşam tarzı da seçebilirsin. Tabii sen istersen. Work'le yeni bir dönem başladı. Şimdi farklı farklı birçok dünya World'ün yeni kulüp ve programlarında.
Tek aşk, tek taş. Uğrayın bir Altınbaş mağazasına, her şeyi değiştiren siz olun. Aralık ayı boyunca Akses'e özel tüm pırlantalar yüzde yirmi beş indirimli ve on iki taksit fırsatıyla.
sekiz otuz bir Aralık tarihleri arasında Maksimum Kart'la kampanyaya dahil anlaşmalı üye kuruluşlarda yüz Y T L ve üzeri beş alışverişe yüz Y T L Maxi puan hediye. Yeni yılınız kutlu olsun diye. Maksimum Kart'la nice mutlu alışverişlere.
Aygaz'da maksimum sıcaklık. bir Aralık iki bin yedi otuz bir Ocak iki bin sekiz tarihleri arasında Aygaz ev tüpünüzü maksimum kartınızla alın. Tek ödemede yüzde bir yerine tam yüzde beş maksi puan kazanın. Dilediğiniz gibi harcayın.
D-Smart yaşam ve belgesel kanallarını herkes izlesin diye D-Smart değiştirme kampanyasını otuz bir Aralık'a kadar uzattık. Eski uydu alıcınızı getirin, D-Smart uyumlu uydu alıcınızı doksan lira indirimli alın. Yoğun istek üzerine uzattığımız D-Smart değiştirme kampanyasını kaçırmayın. D-Smart, Türkiye'nin yeni dijital platformu.
O zaman ne diyoruz? Hayırlı olsun Türkiye!
Gazeteniz bugünden inanılmaz fırsat. İngilizceyi İngiltere'de öğrenin. Üstelik Oxford, Cambridge, Bournemouth ve Brighton'da. Tek kuruş harcamadan. Ayrıntılı bilgi gazeteniz bugünde. Sakın kaçırmayın.
Yöneticiysen geleceği göreceksin.
Sokaklar sanki bahçesi, belde dokuz milimetresi. Ucuzdan insan harcayıp bedava candan etmesi. Sporcu mu kumarbaz mı elindeki bonservisi. Teşvikler de gelince terlemeden vurdu voleyi. Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Sana ne arkadaşım sen kimsin gibi yanlış bir laf kullanıyor bana yönetici.
UEFA iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nda en heyecanlı maçların oynandığı altı dev stadyumun elektrik altyapısının arkasında Schneider Electric var. İşte evinizdeki elektrik anahtarının arkasında bu teknoloji var. Schneider Electric. İşimiz, gücümüz elektrik.
Yönetici bana hiç sıcak bakmadı.
Hürriyet'ten okurlarına çok özel bir yılbaşı hediyesi geliyor. iki bin sekiz Atatürk takvimi. Pırıl pırıl kuşe kağıda baskılı, çok özel Atatürk fotoğraflarıyla hazırlanmış iki bin sekiz duvar takviminiz bir Ocak'ta Hürriyet gazetesiyle birlikte herkese ücretsiz. Bayinizden istemeyi unutmayın.
Beyler sıkı durun, işte yılın en büyük olayı. Dünyanın en büyük gösterisi. Tam on gün boyunca zirveye yerleştirdiğiniz Discovery programlarını arka arkaya sıralıyoruz. Koca bir gün ölümcül avı, inanılmaz kurtuluşu, antika Amerikan arabalarını, American Chopper'ı, mühendislik harikalarını, harika arabaları, tehlike tutkunlarını.
En sevdiğiniz programlar bu çılgın şovda bir arada.
Discovery Channel Top on bir Ocak'a kadar her gün.
Talihin seni çağırıyor. Oyna, hayatını yaşa.
Beni şu kadarcık sevsen yeter, biliyorsun değil mi?
Şu kadarcık.
Hı hı. Şu kadarcık.
Ona hala şu kadarcık bir şey almadıysanız yılbaşı fırsatını kaçırmayın. Tektaş peşin fiyatına on iki taksitle Atasay'da.
Seviyorum onu.
Gıda, giyim ve kozmetik, elektronik, beyaz eşya ve akaryakıt sektörlerinde toplam üç yüz Y T L bonus fırsatı. otuz bir Aralık'a kadar Ayla bonus günlerini takip edin, üç yüz Y T L bonus kazanın. Ayrıntılı bilgi bonus nokta com nokta t r'de. Bonus, bedavası en bol.
Fatura yükünden kurtul. Avea Simtak. Gerçek fiyata konuş.
Aferin. Bayağı hafiflemiş.
Yeni abonelik vergisini üç taksitle öde. Numaranı biz duyuralım. Sen de Avea'lı ol, sen de gül.
Be. Ece'nin ikramlık çeşitleri. Herkesle paylaşın bu keyfi.